Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Altınay savunmaya bakacağız. Odine Solution'a bakacağız. Yiğit Akü ve Marbl'e bakacağız. Ama öncelikle aramızda bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul 61,5 puanlık bir geri çekilme yaptı. 9829 puanla kapanış yaptık. Yani yatay pozisyondan yukarı doğru kurtulmaya çalışırken tekrar yeniden döndü aşağı doğru arkadaşlar ve 1,5 ay boyunca yatay pozisyonunu sürdürüyor ve sürdürmeye de devam edecek gibi görülüyor canlarım ciğerlerim. Piyasadaki pozitif haberlerin hiçbirini görmezden geliyor. Son şeylerimizde size biliyorsunuz zaten. Ki son haberlerde de bakıldığında mesela Merkez Bankası rezervlerini tarihinin en yükseğine çıkarmış durumda, görmezden geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik çok aşağı düşmüş. Fed'in faiz indirme potansiyelini bir kez daha faiz indirme potansiyelini arttırdı. Ve buna nazaran arkadaşlar hiçbir şeyi fiyatlamadan kafasına göre takılıyor Borsa İstanbul. Ensesi kalın piyasa yapıcıların kafasına göre takılıyor diyelim. Yatay pozisyonu sürdürmeye devam ediyor. Bir süre daha böyle gidecek gibi önümüzdeki ay Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen tüfe verilerine bakacağız ve diğer ay arkadaşlar S&P'nin kredi notu artışı gelecek mi gelmeyecek mi ve Fed'in faiz kararını bir kez daha tartışacağız. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'nin faiz indirimi konusunda arkadaşlar yıl sonunu işaret ettiler. Yani önümüzdeki dönemde de pas geçme ihtimali yüksek diyebiliriz yani buna nazaran. Evet canlarım ciğerlerim, durumumuz bu. Yatay pozisyonumuzun alt tarafına doğru tekrar yeniden çekildik. Yarın tekrar yeniden yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz. Şimdi canlarım ciğerlerim hemen şöyle kağıtlarımıza geçelim. Altınay Savunma bugün nadir kağıtlardan yukarı doğru tepki alan nadir kağıtlardan bir tanesiydi. %2.15 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Ve son fiyatını 100 lira ile kapanış yaptı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bizim psikolojik seviye dediğimiz 96.75'in üzerinde kalmayı başardı. Ve artık bundan sonra arkadaşlar hedef noktası vites yükselttik biz. Hedef noktası olarak 105 lirayı gözetleyeceğiz. Yukarıda İnşallah yarın yukarı doğru bir tepki bulma ihtimalimiz olur da şöyle bir 105 lirayı test eder. Burada yatay bir hareketlilik vardı son barlarında arkadaşlar. Yani aşağı doğru gelip 96.70 psikolojik seviyemizi bir test etti. İğne vurup tekrar yerine çıktık ve yatay pozisyona geçti yukarıda. Artık bundan sonra 105 lira bizim yukarıdaki. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, tepe noktasından aşağı saldıktan sonraki düşeni kırdıktan sonra şöyle baktığımızda arkadaşlar yatay pozisyonumuz var.
Tepe noktası, dip noktası var. Yatay pozisyonumuzun tepe noktasına doğru bir kez daha hamle yapmaya çalışacağız ki eğer 105 liranın üzerine doğru çıkmayı başarır ise yine zirveye göz kırpıyor diyebileceğiz arkadaşlar. Zirveye göz kırpmamız için de 105 liranın üstüne atmamız gerekiyor. Yarın aşağıda 96.75 psikolojik seviyemiz, burası bizim için önemli arkadaşlar. Aşağı doğru satış gelirse 96 lira 75 kuruştan destek bulma mücadelesi vereceğiz. Yani 105 liraya mı odaklanalım, 96.75'e mi odaklanalım? 96.75'e odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Borsa İstanbul'da biliyorsunuz işler pek iyi gitmiyor, yolunda gitmiyor açıkçası. O yüzden dip noktasına tutunabilmek önemli. Yani 90 öncelikli hedef olarak 96.75'in üstündeki yerimizi korumak öncelikli hedef olarak bizim için önemli. 105 liraya da hamle yapma mücadelesi vereceğiz Altınay Savunma'da. Şimdi burada Altınay Savunma, Odin Solution ve Yiğit Akü yukarıda tutunmayı başaran şirketler demiştik arkadaşlar. Bunların içerisinden Yiğit Akü kendisini bozdu, aşağı doğru sarktı. Şimdi ona da bakacağız. Odin Solution'a göz atalım. %2.88 oranda bir geri çekilme yaptı. 77 lira 60 kuruşta kapanış yaptı arkadaşlar Odin Solution. Şöyle baktığımızda dipteki 77.55 yazan noktaya çok yakınız ve ki hatta bir kez iğne vurmuş oraya arkadaşlar ve tekrar yeniden yukarı çekilip bir kez daha sarkmış. Yani burası arkadaşlar Odin Solution için son kalemiz diyebilirim canlarım ciğerlerim. Şurada yukarıdan aşağı doğru kendini saldığı bölgeden sonraki yatay pozisyonumuzun dip noktası bura arkadaşlar. Burayı aşağı bozarsa daha sonra akabinde aşağıda 66.80 60.75 civarlarına doğru geri çekilme yapabilir. Açılışla birlikte buradan yukarı bir nebze tepki bulmamız gerekiyor canlarım ciğerlerim. Destek bölgemizin dibindeyiz. Burası güçlü bir destek bölgesi diyebiliriz. Bakın ilk döküldüğünde arkadaşlar güçlü bir tepki alıp ta 96.75'in üzerine 99 liraya kadar hamle yapmayı başarmış güçlü tepkiyle. Akabinde tekrar burada bir kez daha test etti. Yine güçlü bir tepki bulup yukarı doğru tepki almıştı. Şimdi yine aynı noktadayız. Yine aynı noktadayız. Tam destek bölgesinde açılışla birlikte buradan yukarı tepki bulma çabası, mücadelesi vereceğiz. Bu gerçekten bir mücadele olacak diyebilirim. Çünkü arkadaşlar Borsa İstanbul'da görüyorsunuz işler iyi gitmiyor. Eğer burayı aşağı dökerse 66.80'e doğru süzüleceğiz canım. Şuraya şöyle bir, evet şöyle çizgimizi oraya doğru uzatalım arkadaşlar. 66.80 olacak bundan sonra eğer aşağı kırar ise, ama çok güçlü bir destek noktası.
Ümit edelim ki bir kez daha burası destek olarak çalışsın arkadaşlar. Yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Maalesef Borsa İstanbul çok iştahsız. Her zaman videolarda şunu söylüyorum. Bir miktar kârda isek ufaktan bir %30'luk kar dışarı çıkarmakta her zaman fayda vardır. Aşağı dökülürse aşağıdan o çıkardığımız %30'la %10, %10, %10 kademe kademe geri alım yapalım ki zararımız çıksın arkadaşlar. Akıllı hamleler yapmak her zaman önemlidir. Borsa İstanbul hep yukarı gidecek, paramın hepsini içeride bırakayım, öyle bir şey yok aslında, öyle söyleyeyim. Tedbirli olmak önemli. Tedbirli olmak önemli. Şu anda bulunduğumuz yer arkadaşlar son kalemiz diyebiliriz. Yani buraya aşağı kırarsa 66.80'e doğru hedef alır. Açılışla birlikte tepki bulmaya çalışacağız yukarı yönlü. Yiğit Akü %1.97 oranla bir geri çekilme yaptı. 41 lira 90 kuruşla kapanış yaptı. Yiğit Akü'ye ben birkaç gündür bakmıyor muyuz arkadaşlar bilmiyorum. Yiğit Akü gerçekten şuradaki yatay pozisyonu kaybetmiş. Yatay pozisyonu kaybetmiş 51 lira şurada ve 49 lira 10 kuruş. Buradaki şeyi kaybetmiş arkadaşlar. Aşağı doğru 42.32 şuradaki en dip noktasına kadar çekmiş kendisini. Buradaki dip noktasının bir aşağı ufaktan sarkma yapsa da burayı henüz aşağı kırdı diyemeyiz. Buradan açılışta tepki bulmaya çalışacağız ki burası son kalemiz diyebilirim arkadaşlar. En güçlü destek noktamızdı burası. Şuradaki çanak kulp hareketinden sonraki dökülmenin akabinde zirve yaptıran bize. O kadar güçlü bir destek bulmuştuk ki zirve yapmıştık arkadaşlar. Burası son kalemiz. Buradan sabahleyin açılışla birlikte tepki bulmaya çalışacağız. Üzerinde 42.32'nin üzerinde kalmak bizim için önemli olacak arkadaşlar. Aksi halde buradaki şeyi kaybedersek şu dip noktası, şuradaki yatay pozisyon aldığı dip nokta var ya, oraya doğru inebilir. Yani 40 lira 14 kuruştan destek arayacağız eğer orayı kaybeder isek. Şimdilik 3 tane böyle aşağı bağımsız bar atmamış. O yüzden arkadaşlar henüz aşağı kırdı diyemiyoruz. Açılışla birlikte yukarı tepki bulabilirse evet 42.32'nin üstünde kalma mücadelesi vereceğiz. Yoksa 40 lira 14 kuruşu test edebilir. Burada diyorum yani yukarıda çıktığında hiç kar payı alıp kenara koymuyorsak arkadaşlar bu tarz hareketlerde herkes tedirgin oluyor. Satayım mı satmayayım mı falan gibi bana soranlar var. Bana sormayın. Ben sattığım zaman bir kağıdı zaten size sattım arkadaşlar, aldım arkadaşlar diye yazıyorum. Kendi risk algımı sizlerle paylaşıyorum. Sizin risk algınızı bilemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yukarıda iken bir miktar kar payı alıp kenara ayırmak önemli her zaman. Burada da arkadaşlar 42.32'nin hemen açılışla birlikte üstüne çıkıp tekrar yeniden yani son kalemizi kullanmaya çalışacağız arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Diğer kağıdımız, evet, Marbl. %2.63 oranında bir geri çekilme yaptı. 12 lira 58 kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Şöyle Marbl'e baktığımızda zaten Marble'i çok fazla soruyorlar yorumlarda. Abi bu ne olacak, nereye gidiyor diye. Arkadaşlar zaten şuradaki boşluğu bıraktığında sizlere söylemiştim arkadaşlar, bu boşluğu almaya inecektir. Hani tavan çektik ya. Tavan çektiğinde tavanda alım emri de vardır. Yarın yukarıdan açılış yapabilir dedim. Yani şuradaki fiyatımız neymiş? 13.84. 13.84'ün üstüne atabilir arkadaşlar ve akabinde aşağı doğru boşluk almaya iner. 13.84'ün üstünden ben bir miktar kar satışı yapabilirim. Aşağı dökülüp boşluğu aldığında ise tekrar yeniden yerine koyarım demiştim. Uyuyakaldığım için sabahleyin geç uyandım. Aşağı salmıştı kendini, alamadım arkadaşlar dedim ama şu boşluğu almaya ineceğini zaten konuşmuştuk arkadaşlar. Yani çok da şey yapmaya gerek yok. Telaşeye gerek yok. Aşağıda 12 lira 30 kuruş destek bölgemiz var. Oraya kadar inmeyebilir. Daha önce yukarıdan destek bulmuştu. Yani açılışla birlikte yukarı tepki alabilir. Boşluğu aldığı üzere arkadaşlar. Şu anda boşluk kafadan silindi. Artık bundan sonra açılışla birlikte yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz. Sabahleyin Marbel'de arkadaşlar. En kötü senaryo olarak 12.30'u test edebilir. Evet. Olaylar bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi boşluğu aldı. Yukarı doğru tepki bulma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Artık şu boşluk aradan çıktı. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Hiç kimse için al, sat, tut tavsiyesi değildir. Herkes kendi aldığından sattığından sorumludur arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.